Merhaba, ben Doktor Başar Önal. Kadın hastalık ve doğum uzmanıyım. İçerenköy Bayındır Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Bugün vajinadan ve vajinal enfeksiyonlardan bahsedeceğim. Vajina yaklaşık sekiz on santim uzunluğunda rahim ile dış ortam arasındaki bağlantıyı sağlayan tüp şeklinde bir organdır. Vajina elastik ve kas liflerinden oluşan bir yapıya sahiptir ve esneme kabiliyetine sahiptir. Gerektiğinde on beş santim civarında bir boya ve bir bebeğin doğmasına müsaade edecek on santimetre kadar bir genişliğe ulaşabilmektedir. Vajinanın görevi cinsel ilişkide bulunmak ve bebeğin doğumunda doğum kanalının son kısmını oluşturmak olduğundan kuru bir organ değildir, ıslak bir organdır ve belli sekresyonları mevcuttur. Biz buna vajinanın doğal e, fizyolojik akıntısı olarak adlandırırız. E, bu akıntı adet döneminin değişik süreçlerinde farklılıklar gösterebilir. Özellikle adet bitiminde kahverengi renkli olabilir. İki adet döneminin ortasında yumurtlama döneminde ise daha ziyade yumurta akı şeklinde ve uzama yeteneğindedir. Adete yakın dönemde ise, yani yeni adet dönemine yakın dönemde sarı, beyaz renkli ve daha yoğun bir kıvama ulaşabilmektedir. Biz buna biraz evvel de söylediğim gibi vajinanın fizyolojik akıntısı olarak değerlendiririz. Bu fizyolojik akıntının renginde, kokusunda, miktarında bir takım değişiklikler olduğunda beraberinde kaşıntı, kızarıklık, yanma, batma, şişme, e, idrar yaparken zorlanma gibi bulgular olduğunda vajinal enfeksiyonlar aklımıza gelir. Vajinal enfeksiyonların da değişik mikroorganizmalarla ortaya çıkan şekilleri vardır. Özellikle yaz döneminde bizim en sık karşılaştığımız e, vajinal enfeksiyonlar mantar enfeksiyonlarıdır. Mantar enfeksiyonları genellikle e, vajinal floranın bozulmasıyla ortaya çıkar. Vajinal floranın bozulmasına neden olan faktörler ise e, antibiyotik kullanımı sonrası, e, bununla birlikte işte doğum kontrol hapları e, kullanılması, menopoz dönemi, gebelik dönemindeki hormonal değişiklikler vajinal florayı etkileyebilmektedir. Onunla birlikte yaz döneminde havuz, deniz sonrası ıslak mayo ile oturma, bu gibi e, vajinadaki e, nemli ortamlar vajinal florayı bozarak enfeksiyonlara neden olabilmektedir. Aşırı hijyen, vajinal duş e, gibi e, yöntemler, süreçler de vajinal enfeksiyonları, yani mantar enfeksiyonlarını arttırmaktadır. Dar çamaşırlar, sentetik çamaşırlar, uygunsuz petler Mantar enfeksiyonlarının oluşmasına neden olabilmektedir. Mantar enfeksiyonlarıyla birlikte idrar bulguları da, sistit bulguları, yani idrara sık çıkma, yanma, batma gibi bulgular da ortaya çıkabilir. Bu şikayetlerle hastalar bazen de değişik bölümlere başvurabilmektedir. Mantar enfeksiyonları dışında bakteriyel enfeksiyonlarla ortaya çıkan süreçler de vardır. Buradaki şikayetler biraz daha farklılık arz etmektedir. Genellikle hastalar kötü kokulu bir akıntıdan şikayet ederler. Bununla birlikte akıntıları sarı, yeşil renkli olabilmektedir. Gene kızarıklık, yanma gibi şikayetler, batma gibi şikayetler ortaya çıkabilmektedir. Bu tür rahatsızlıkları olan hastalarımız bir kadın doğum hekimine başvurduğunda yapılan muayene ile enfeksiyonun tipi anlaşılabilir. Gerektiğinde gerekli kültürler yapılarak uygun ilaçlar kullanılabilir. Kullanılan ilaçlar genellikle ağızdan, e, vajinal uygulamalar veya topik lokal sürmeyle kullanılacak ilaçlar olabilir. Vajinal enfeksiyonlar iyi tedavi edilmediği takdirde diğer genital organlara da yayılabilip daha sonraki süreçlerde hastalıkların ilerlemesine neden olabilirler. Bunların oluşturabileceği süreçler işte pelvik iltihabi hastalık dediğimiz karında ağrı ile gözüken, beraberinde ileriki dönemlerde kısırlığa kadar yol açacak rahatsızlıklar yapabilir.